Merhaba ParlaClub. Bugün sizlere astral seyahat ve shifting deneyimlerimden bahsedeceğim. Astral seyahatle ilgili gerçek anlamda diyelim bir, shifting ile ilgili ise iki veya üç deneyimim olduğunu söyleyebilirim. Şimdi anlatınca anlayacaksınız beni. İlk hangisinden başlasam? İlk olarak shifting deneyimimden bahsedeyim. Çünkü yorumlarda çok soruyorsunuz. Shifting videosu yaptığımda bunu deneyeceğimi ve deneyimlersem sizle paylaşacağımı söylemiştim. Deneyimimden tam anlamıyla tatmin olduğumu söyleyemem. Bu yüzden birkaç sonuç daha almayı ve sonrasında sizlerle paylaşmayı bekledim. Ama şimdi anlatacağım sebeplerden dolayı shifting denemelerimi birazcık sonlandırdım. Ve ilk hangi videoyu yükleyeceğim bilmiyorum ama Void State veya bu videomu yükleyeceğim. Şu anda odaklanmak istediğim konu Void State. Çünkü ben bunun böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Araştırdıkça ne kadar ilginç bir konu olduğunu anladım. Shifting nedir bilmeyenler shifting videomu izleyebilirler. Veya izlemek istemiyorsanız kısaca ne olduğunu söyleyeyim. Shifting genel anlamda yatağınıza uzanıp paralel evrenlere seyahat etmeniz anlamına geliyor. Tabi elbette bu genel açıklaması. Bazıları bunun bir rüya türü, bazıları bir halüsinasyon türü olduğunu söylerken bazıları beynimizin bir oyun olduğunu iddia ediyor. Buralara gidiyorsunuz ve gerçeğe neredeyse yüzde yüz yakın deneyimler yaşıyorsunuz ve önceden hazırladığınız senaryodaki o evrene gidiyorsunuz. Bu evrende istediğiniz kadar kalabiliyor, yıllarca vakit geçirebiliyor, istediğiniz kişi olabiliyor, önceden belirlediğiniz tüm her şeye sahip olarak etrafınızdaki kişileri tasarlayarak, olayları tasarlayarak orada bir hayat sürebiliyorsunuz. Elbette shifting videosunda bunu olduğu gibi anlattım. Kendi fikrimden çok fazla bahsetmedim ama kendi fikrim bunun bir lucid rüya türü olduğu yönündeydi. Ben de bunun kontrollü bir rüya olduğunu düşünüyordum. Ama elbette hiçbir şeye yüzde yüz budur gözüyle bakmıyorum hayatta. Ve genel anlamdaki tanımı olan paralel evrenler arasındaki iletişim gözüyle shifting'i yapmaya çalıştım. Bilmiyorum deneyimleyenler de bu yaşandı mı? Öncesinde kendi senaryomu hazırladım nasıl bir yere gitmek istediğimle ilgili. Ve sonrasında shifting denemelerime başladım. İlk günler gerçekten çok enerjisiz ve halsiz hissetmeye başladım. Bunun shifting'den olabileceğini düşündüm. Ama tam olarak da ona yormak istemedim açıkçası. İlk bence olmayan deneyimimi anlatayım. Uzun süre denedim ve başaramadıktan sonra daha önce astral seyahat başarmış birisi olarak dedim ki ben lucid rüya ve astral seyahat yapabiliyorum. O halde önce lucid rüyadayken astral seyahate çıkayım ve astral seyahatten de shifting'e geçiş yapayım. Yani başlangıç filmi gibi bir şey oluşturayım dedim kafamda. Çünkü lucid rüyayı çok daha kolay yapabiliyordum. Astral seyahati daha önceden deneyimlemiştim ve astral seyahat yoluyla veya lucid rüya yoluyla shifting yapan çok kişi okuduğum için bu yolu tercih ettim. Çünkü diğerlerinde başarısız oldum. Ve bir gün gerçekleşti. Rüyamda iki katlı bir evdeydim, üst katındaydım ve rüyada olduğumu fark ettim. Rüyada olduğumu fark edince amacımı hatırladım. Tamam dedim, şu anda ben rüyadayım ve shifting yapacağım. O yüzden hemen yatağa uzandım rüyamda ve astral seyahate çıkmaya çalıştım.
Ve başardım, çıktım. Astral seyahatteyken bir tünele geçtim. Bütün o shifting'de anlatılan şeyler gibi ve shifting yapmayı hayal ettiğim o evrene gittim ve bir anda kendimi orada buldum. Ancak işin farklı yanı şu ki lucid rüyadaki gibi her şey çok gerçekçiydi. Benim hayal ettiğim evrende ben uçuyordum ve yine orada kendimi uçar vaziyette gördüm. Ama tam olarak aynısı değildi. Etrafta kimse yoktu ve bazı yerlerin yandığını görüyordum. Daha sonrasında bütün lucid rüyalarımda yaptığım şeyi yaptım ve hemen bir restorana gittim. Çünkü lucid rüyalarımın, rüya kontrollerimin yüzde doksan dokuzunda yemek yiyorum ben. Ve restorana gittiğimde orada da kimse yoktu. Ve o sırada bir ses duydum diyemem. Bir algılama yaşadım. Görünmeyen ve sesini duyamadığım birisi bana şu an başaramadığımı sonra tekrar denememi söyledi ve uyandım. Yani söyledi derken kelimelerle bunu duymadım ama telepati yoluyla. Ve uyandığımda vay be ne iyi rüyaydı dedim. Yani bunun açıkçası shifting olduğunu düşünmüyorum. Ama korkmayın, bence bir sonraki denememde başardım. Şimdi başarılı olduğunu düşündüğüm denememi anlatıyorum. Bunu yaptıktan sonra bu olaya karşı biraz inancımı yitirdim. Çünkü artık lucid rüyanın nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ve o evrene de gittim. Yani bence bu lucid'ti ve insanlar lucid rüya yapıp shifting diye bir şey deneyimlediklerini düşünüyorlar diye düşündüm. Ben de ben de shifting'i deneyimledim ama lucid'ti işte falan dedim. Sonrasında yine de kesin katı olmamak gerektiğini düşünerek tamam bundan sonra yine shifting yapmaya çalışacağım ama böyle bir senaryom olmasın artık nereye gidersem diye düşündüm. Hangi evrene gidersem. Sonrasında kısa zaman içerisinde, çok geçmedi, belki aynı gün bile olabilir, öğle uykusuna yattım ve bir anda bir havuzda uyandım. Şimdi size lucid rüyada olduğumu anlama yöntemlerimden bahsedeceğim. Birincisi, genel olarak etraftan anlayabiliyorum. Yani lucid rüya her ne kadar çok gerçekçi olsa da yüzde doksan beş bir gerçekçiliğe sahip diye. Rüya yüzde otuz gerçekçi gözüküyorsa lucid rüya yüzde doksan beş gerçekçi. Ve bu az gerçekçilikten olayı çakabiliyorum. Diğer kullandığım yöntemler ise dört tane ana yöntemim var. Birincisi, prizleri açıp kapatmayı deniyorum. Eğer ışıkla senkronize bir şekilde açılıp kapanmıyorsa evet diyorum, ben şu anda rüyadayım. İkincisi, saate bakıyorum. Ya bir kol saatim oluyor ya da duvar saati buluyorum veya telefonun saatinden. Başka bir yöntemim aynaya bakmak. Aynaya baktığımda kendimi normalde olduğum şekillerde tam olarak göremiyorum. Son olarak genelde en çok yaptığım şey bu. Yazı okumaya çalışıyorum. Bir kitap, gazete, bir şey buluyorum etraftan. Eğer akıcı bir şekilde okuyabiliyorsam gerçek hayattayımdır zaten. Şimdi bunları neden anlattım? Çünkü bu deneyimlediğim şeyi lucid rüyadan ayıran özellikler bunlardı. İlk olarak kendimi havuzda bulduğumda bir anda sonuçta çok gerçekçi bir yerdeydim. Ve lucid rüyada mıyım diye hemen sorguladım. Bu ne oluyor? Çünkü ben yataktaydım, şu anda buradayım diye. Ve kulaç atmaya başladığım anda korktum. Çünkü bütün suyu, bütün etrafı, renkler, her şeyi çok çok net bir şekilde görebiliyordum. Ve o korkmamla beraber geri çekildim. Çok ilginç bir deneyimdi çünkü çokça lucid rüya deneyimi olan birisi olarak bunu yaşadığım en gerçekçi lucid rüya deneyimi olarak düşünebilirim. Her Neyse, geri çekilmemle beraber uyanmadım ve bir süre sonra olduğunu düşünüyorum. Tekrardan bir yere çekildim. Bir kafede otururken gördüm kendimi. Yine aynı şey, biraz önce havuzdaydım dedim ve şu anda böyle bir yerdeyim ve yine çok gerçekçi bir yerdeyim. Yani nasıl diyeyim, yüzde doksan dokuz bir gerçekçilik. Normal bulunduğum evrende ve normal yaşamımda olmadığımın farkındayım ama bir yerde olduğumu da görüyorum. Ve acaba shifting mi yaptım diye düşünürken shifting'in bir lucid rüya türü olduğuna inandığım için tamam dedim, madem kafedeyim normalde yaptığımız şeyi yapacağız, yemek yiyeceğiz. Ve hemen garsondan benim masama böyle yemekler donatmasını istedim. Ve lucid rüyada bir şey dilerseniz o şey hemen gerçekleşir. Ancak garson yürümeye devam etti ve bana bir şey getirmedi ve o anda dedim ne oluyor, niye bu garson beni dinlemiyor şu anda? Kontrol edemiyor muyum? Sonra kendime tekrardan hatırlattım. Galiba rüyaya kendini kaptırdın. Lucid rüyadasın. Tüm kontrol sende. Ve etrafı incelemeye başladım. Orada Fransa'da bir kafede oturuyordum. Bunu bir şekilde biliyordum ve oradaki karakterimle ilgili de içsel olarak bildiğim bir şeyler vardı. Ve ilginç olan, etrafa bakarken duvardaki saati gördüm. Ve duvardaki saate bakıp kafamı çevirip tekrar baktığımda şok oldum. Çünkü saat aynıydı. Saat değişmediği için hemen önümdeki menüyü aldım. Menüde tatlı menüsü vardı önümde. Ve yazıları okumaya çalıştım. Yazıları okuyabiliyordum. Bunu görünce nedense panik oldum. Ve şu anda lucid rüyada değil miyim diye sorgulamaya başladım. Ve diğer bir yöntemim olan priz açma kapama için etrafa bakındım. Ama bir şey göremedim ve yerimden de kalkmadım. Ve yana döndüğümde cam mekanlı bir kafedeydik. O camda kendi yansımamı net, normal hayatta gördüğüm şekilde yansımama baktım. Kendimi gördüm ve orada çok heyecanlandım. Yazıları okuyabiliyorum. Her şey lucid rüyadan çok daha gerçekçi. Saate bakabiliyorum. Yansımamı görebiliyorum. Her tarafa bakmaya başladım ve yan masamda oturan kadının da ilgisini çekti. O da bana bakıyordu, neye bakıyor diye. Ve bu aşamada biraz sanırım fazla panik oldum ve oturduğum masaya dokunmaya başladım. Masayı falan salladım. Bu masa gerçek masa. Dokunuyorum orada. Tüm dokusu her şeyle önümde masa duruyor. Masayı sallarken, masayı incelerken bir anda geri çekildim. Ve uyandığımda gerçekten çok şaşkındım. Bilemiyorum, bu bir paralel evren olayı mıdır? Bilincimizin bize yarattığı normal lucid rüyadan çok daha gerçekçi bir lucid rüya şekli midir? Veya bilincimizin bize açtığı muhteşem bir kapı mıdır? Yani tam olarak ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Ama bizim bildiğimiz anlamda bir lucid rüya olmadığını ve lucid rüyadan daha gerçekçi, o an içerisindeyken normal dünyayla birebir görünen bir deneyim yaşadığınızı söyleyebilirim. Yani insanların bu gidip shifting yaptım, orada yıllarca kaldım dediği şey sanırım gerçek olabilir. Deneyimledim. Ve ilgimi çeken başka bir şey ise normalde lucid rüyada ve rüyalarınızda zamanda akmalar görürsünüz. Sıkıcı sahneler gider, birisi yürürken bir anda son aşamaya atlar. Yani zaman tam olarak dünyadaki gibi işlemez. Ama kafedeyken herkes aynı hızla yürüyor, hiçbir şey atlamıyor. Garson ben çağırmadan gelmiyor. Etraftaki insanların hiçbir şeyini kontrol edemiyordu. Bu da dünyayla birebirdi. Bu yüzden çok ilginç bir deneyimdi. Neden sonra tekrar denemeyi bırakmadım? Gerçekten o gün bunu başardıktan sonrasında Çok uykuluydum ve bir iki gün inanılmaz uykulu ve enerjisiz hissettim. Ve şu anda sizde de paylaştığım subliminal projem vardı ve o ara ona çok dalmıştım. Yoğun bir şekilde yeni teknikleri öğrenmeye çalışıyordum. Bu kadar uykumu getirdiği, bu kadar enerjimi aldığı için tamam ben bunu biraz deneyimledim, biraz ara verelim sonra tekrar deneyimleyeyim deyip rafa kaldırdım açıkçası. Ve hala tam olarak ne yaşadığımı bilmiyorum ama gerçekten bir paralel evren yolculuğu olmasa bile kesinlikle deneyimlenmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben aşırı panik olup geri çekilmeseydim, orada kalabilseydim belki gerçekten çok güzel bir tatlı yiyecektim veya kendimin kim olduğunu hatırlayacaktım ve etrafta istediğim şeyi yapabilecektim ve bu deneyimler gerçeğe çok yakın deneyimler olacaktı. Bunu kim yaşamak istemez ki? Yani sonuçta bir bungee jumping yapmak için mesela bir sürü para veriyorsunuz. O deneyimi yaşamak. Bedavadan yaşayabileceğiniz bir sürü deneyimlerle dolu, süper gerçekçi, harika bir deneyim. Bu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, astral seyahat deneyimime gelirse. Astral seyahat olayının bunu gerçekten yaptığımı düşünüyorum. Şimdi nedenini anlayacaksınız. Ben astral seyahate inanıyordum. Çünkü astral seyahat denemelerimde gerçekten de vücudumun bir şekilde bedenimden ayrıldığını hissedebiliyordum ama başarılı olamıyordum. Bunu şu şekilde düşünüyordum. Bilincim genişliyor ve bizim algılama kapasitelerimiz vücudumuzun dışında etrafı da algılayabilecek kadar büyüyor. Yani kendime böyle bir bilimsel açıklama yapmaya çalışıyordum kendimce. Veya belki gerçekten de ruhun bedeninden ayrılıyordur. Kim bilir diyordum ama gerçekten bu tarz bir şeyin olduğunu düşünüyordum. Yıllarca da denemiştim ve sürekli olarak bedenimden çıkma aşamasında kalıyordum. Yani böyle çıkıyor gibi oluyordum. Kalbim hızlı hızlı atıyordu. Ama sonrasında yorulup geri iniyordum. Sonrasında bunu çekim yasası gibi uygulamaya karar verdim. Yani nasıl? Bedenimden çıkmaya çalışmak yerine, sürece odaklanmak yerine sonuca odaklanarak denemeye çalıştım. Ben de astral seyahati çekmeye karar verdim. Yani olmuş halini hayal edecektim. Çıkış aşamamı değil. İşten gelmiştim, yorgundum. Tek başıma uzanıyordum yatakta. Ve ne yapayım derken hani astral seyahat deneyim dedim tekrardan. Ara ara deniyordum zaten. Ve vücudumdan çıkmaya çalışmadan kendimi tavanda hayal etmeye başladım. Uykuya dalmadan önce yarı uyanık olduğunuz bir evre olur ya. Yani bütün vücudunuzun ve etrafta olan bitenin farkındasınızdır. Ama uykuya geçiyorsunuzdur. Yine etrafınızdaki birisi bir şey derse duyarsınız ama mesela. O aşamadayken gerçekten çok rahatlamıştım, gevşemiştim ve hayatımın güzel bir dönemindeydim. Yani sıfır korku, her şeyi başarırım kafasındaydım. Kendimi yukarıda hissederken bir anda vücudumdan yükseldiğimi fark ettim. Ve orada bir eşiğe geldiğimi hatırlıyorum. Bu eşikte korkacak mıyım yoksa korkmadan devam mı edeceğim gibi kendime bir soru sordum ve kesinlikle korkmuyorum, rahatım dediğim anda o çıkış olayımın hızlandığını hissettim. Sonrasında inanılmaz gürültülü bir şekilde çatırdamalar duymaya başladım ve o çatırdamalar arttı arttı, yani o kadar yüksekti ki kulak zarımı patlatacak kadar ve arkadan bir Vınlama sesi geldi. Vınlama yükseldi, yükseldi ve yine o da çok yüksek sese ulaştığı anda bir anda kendimi tavanda buldum. Hemen odayı inceledim. Odamda bir yatak, bir de dolap vardı zaten. Ben yatıyordum ve ayağımın tam kenarında bana değer vaziyette kedim uyuyordu. Yani her şey benim uyurken gördüğüm gibiydi. Şimdi sonrasında değineceğim iki nokta var. Birincisi, sonradan öğrendiğim üzere astral seyahate çıkan çoğu kişi astral seyahate rüya boyutunda çıkıyor. Yani bilinciniz genişliyor veya ruhunuz dışarı çıkıyor ama etraftaki enerjileri olduğu gibi yorumlayamıyorsunuz. Onları kendi fantezilerinize göre şekillendiriyorsunuz. Bunun için bazıları tecrübeli olmanız gerektiğini söylüyorlar. Yani birden fazla deneyim elde ettikten sonra etraftaki enerjileri olduğu gibi algılayabileceğinizi söylüyorlar. Bazıları da diyorlar ki astral seyahate çıktığınız anda bir kapı hayal edin ve o kapıdan rüya boyutundan çıkıp gerçek bedeninizin bulunduğu enerjisel evrene geçtiğinizi hayal edin. O kapıdan geçtiğinizde olayları, her şeyi etrafta olduğu gibi görürsünüz diye. Ama ben astral seyahat hakkında o kadar da bilgili değildim. Sadece vücudumuzdan çıktığımızı hayal edip çıktığımızı düşünüyordum. Ve çıktıktan sonrasında kedim beni gördü. Ve ben nedense çıktığımda odadan dışarı çıkamayacağımı düşündüm. Veya ilk denemem olduğu için çıkmayabilirim diye düşündüm. Aynı zamanda çıktığımda dedim ki ya bu kadar basit miydi? Çok kolay çıktım şu anda astral seyahate. Ben her zaman çıkarım herhalde diye düşündüm. Daha sonrasında kedim beni odada kovaladı. Ben de döndüm falan odada biraz etrafa baktım. Sonrasında dedim ki bu muhteşem bir şey. Şu anda çok heyecanlıyım. Hemen kalkıp anlatmam gerekiyor arkadaşıma. Ah bunu nasıl yaptım? Dedim ki yarın tekrardan çıkarım. Çok basitmiş. Ve hemen bedenime döndürdüm kendime. Uyanır uyanmaz tabii arkadaşıma falan da anlattım. Ama benim için çok ilginç bir noktaydı. Astral seyahate çıktım ya, kendimi böyle bir astral seyahat gurusu olarak görüyordum. O yüzden astral seyahatle ilgili her şeyi öğrenmem gerek deyip böyle forumlarda falan dolaşmaya başladığımda gerçekten çok şaşırtıcı bir şey gördüm. Çünkü astral seyahate çıkan çoğu kişi çatırdama ve vınlama sesi duyduklarından bahsetmişlerdi. Ve ben bunu daha öncesinde kesinlikle hiç duymamıştım ve hatta şaşırmıştım niye böyle sesler duydum. Kendim arattım rüyada çatırdama sesi duymak, vınlama sesi duymak gibi. Yani astral seyahate çıkarken bilinçaltından bir şeyler duyduğumu düşünmüştüm açıkçası. Ancak bunu astral seyahati başarmış çoğu kişi yaşamışlar ve bu çatırdama, vınlama sesi neyin sesi hiç bilmiyorum. Onu da görünce ve gerçekten yaşadığım deneyimi düşününce bunun bir rüya olmadığını açıkça söyleyebilirim. Ancak elbette ki bunu beynimizin mi yarattığını yoksa tamamen gerçek bir deneyim mi olduğunu söyleyemem. Çünkü ben astral seyahatten bedenime döndüğümde, kalktığım anda kedim hala ayaklarımın ucunda uyuyordu. Yani o astral seyahatteyken kedimin beni kovalaması olayı olmamıştı. Ancak sonraki araştırmalarımda zaten astral seyahate ilk çıkan çoğu kişinin etrafındaki nesnelerin yerlerini farklı gördüğünü veya olayları yarı doğru yarı yanlış bir şekilde gördüklerini duydum. Bu heyecanla ertesi günde, ertesi günde, ertesi günde ve o günden beri de ara ara astral seyahate çıkmayı deniyorum.
Daha yapamadım. Yani keşke orada çok kolaymış ya deyip geri bedenime dönmeyip biraz dışarı çıkmayı falan deneseydim. Ayrıca şöyle bir nokta da oldu. Astral seyahatte havadayken bir şekilde kedimin gerçekte benim peşimden koşturmadığını, orada yatıyor olduğunu ve şu anda bir çeşit hayal kurduğunu biliyordum. Biraz da aslında o yüzden dönmek istedim. Yani kedimin etrafında dönmediğini, gerçekten orada yatıyor olduğunu görmek için vücuduma dönmek istedim. Bir daha, bir daha, bir daha başarmak istiyorum. Ama öncelikle henüz videosunu yayınlayıp yayınlamadığım şu konuyu başarmaya çalışmak istiyorum. Çünkü bu inanılmaz bir manifest olumlama tekniği. Umarım başarırım. Umarım bununla ilgili de deneyimlerimi sizle paylaşırım. Umarım bu dediğim konulardaki diğer yeni deneyimlerimi de sizle paylaşırım. Sizler de yorumlarda kendi deneyimlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz ekstra bir soru varsa sorabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.